Buyur abim.
Sağ olasın. Hadi bakalım, yolcu yolunda gerek.
Bu sefer nereye abi?
Konya'ya.
Hadi yolun açık olsun. Yavaş sür, dikkatli ol.
<laughs> Eyvallah millet.
Eyvallah. Eyvallah, güle güle.
Ay üstüme döküldü.
Dur peçeteyle alalım hemen.
Hayırdır, kimi arıyorsun? Kızım bırak çocuğu, sık boğaz etme.
Ya saat kaç oldu? Niye gelmiyor hala? Anlatacakları vardı.
Efendim?
Halil neredesin sen? Hala Zeynep'le misin?
Yok. Yalnızım bir tanem, evdeyim şu anda.
E ne oldu? Niye gelmiyorsun?
Geleceğim şimdi.
Halil bir şey mi oldu? Ne olur söyle.
Yok yok canım. Vallahi bir şey olmadı.
E biz başladık yemeğe.
Yok ben tokum Menekşe. Bir şey istemiyor canım, yemeyeceğim.
Halil iyi misin?
İyiyim iyiyim aşkım benim. Geleceğim birazdan. Sen merak etme.
Tamam. Ben eve gidiyorum.
Gitme kızım oraya.
Ya Halil'e bir şey olmuş, söylemiyor bana.
Ne olacak kızım? Otur.
Bir haber aldı belki de, bana söylemiyor. Gidiyorum ben.
Hay Allah, dur bari yalnız gitme.
Yalnız yollar mıyım nene, ben götürürüm.
Hadi çabuk ol.
Beni bekle.
Şşş.
Hasan, korkutma çocuğu.
Cimcime sen nereye? Otur bakayım.
Kötüsün sen.
Şebnem, çok ayıp ama. Hadi yemeğini ye bakalım. Hadi.
Oo, gel bakayım böyle, gel gel. Gel aslanım benim, koçum, gel. Bir de öpücük ver. Ha? Öp bakayım babayı, öp bakayım.
Ya baba.
Öp.
<laughs> Gıdıklama ben.
Seni devireceğim.
Gel bakayım. Oo, gel bakayım şöyle. Gel gel.
Buyurun. Emir Bey, Mithat Bey geldi.
Hadi oğlum, benim işim var biraz. Sonra oynarız, tamam mı?
Tamam.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldin. Otur lütfen.
Halil, ne oldu sana?
Durmadı, ne yapayım?
Halil ne oldu? Canım.
Menekşem.
Canım. Canım neyin var? Benimle ilgili bir şey mi? Benim yüzümden mi Halil?
Yok, yok. Bütün hayatım yalan üzerine kurulmuş. Her şey kocaman bir yalanmış. Her şey insafsız, kötü bir yalan. Bildiğim, inandığım her şey yalanmış.
Halil.
Bir tek sen varsın gerçek olan. Tek doğrum sensin Menekşe. Tek doğrum sensin.
Merkez 35-24 tamam.
Durun, götürmeyin. Bırakın, nereye götürüyorsunuz? Ah, durun ne olur.
Bütün gün işteydim ben. Hiçbir yere gitmedim. Şahitlerim var.
Nerede çalışıyorsun sen?
Merter'de. Bir cansız manken atölyesinde.
Abi, bırakın, bir yanlışlık olmuştur abi.
İfadesini alacağız. Bir şey yok. Hadi sen gir eve hadi. Hadi arabaya gir.
Dayımgil ara Nermin.
Gir.
Tamam. Hadi çocuklar içeri.
Sana vuran ellerim kırılsın benim. Sana kıyar mıyım ben? Ama öyle deyince kendimden geçtim. Ne olur affettiğini söyle. Emine. Hadi ne olur affettim de.
Hı hı. Affettim.
Yalancı. Yalancı. Peki ben seni affedecek miyim? Ha? Ha? Bana kazık atılır mı lan? Bana kazık atılır mı? Ha? Bana kazık ha? Ha? Bana kazık ha? Ha? Pislik seni.
Yani benim en büyük düşmanım Mithat Ateş babam olabilir. Düşünebiliyor musun?
Bence yalan söylüyor. İnanmıyorum. Mutlaka altında bir planı vardır.
Keşke.
DNA testi zaten kesinleştirecek her şeyi.
Ya gerçekten yani inanmak istemiyorum. Ya nasıl böyle bir yalan söyledi? Nasıl böyle bir yalan söyledi? İnanmak istemiyorum buna.
Belki de yani eğer doğruysa o adamı sana layık bulmadığı için gizledi baban olduğunu.
Peki niye evlendi babam öldükten sonra? Niye? İnanmıyorum o adamı sevmiş olabileceğine. İnanmıyorum. Hep yalnızlıktan korktuğu için, babamın işlerini tek başına idare edemeyeceği için, onu kontrol edebilmek için Mithat'la evlendiğini düşündüm. Ve buna kendimi inandırdım. Ben o adamın oğlu olmak istemiyorum Menekşe. İstemiyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.